Hepiniz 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 bir Minecraft'ta efsanevi bir efsanevi dünyanın yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, önceki bölümde bir anda bizi Entity üç yüzden kurtardıktan sonra bir anda benim ekranım siyah oldu ve gözümü açtım, buradaydım. Bir anda yazmadım henüz. Burada cevap benim oldu. Burada garip adamlar var. Creeper şeklinde bakın orada da var. Şurada da bir tane geçti az önce şu tarafa doğru. Ya bilmiyorum. Kapısı açık buranın. Bilmiyorum yani. Geleceğim buraya ama biz sesini kısayım. Videoda çok niye böyle ya? Dostlar, biz neden buradayız yazın abi? Bir dakika. Bir dakika. Dört parkın sen mi? Kim, kim, kim yazıyor? Kim yazıyor? Kim yazıyor lan? Ne oluyor? Abi şu anda benim buraya gezmeme izin verdiler. Gezebilirim. Dışarı çıksam beş dakikaya geri dön dediler. Dışarı çık- kaçayım oğlum. Kaçayım. Lan. Lan niye gitmiyor? Hayır. Abi burada kaldık. Abi burada kaldık. Burada kaldık. Şaka gibi ama burada kaldık. Burada garip yapılar var. Hem de bu sunucuda yaşayan, ya bu bölgede yaşayan insanların inşa etmiş. Mesela burada kim var? Merak ettim abi. Kim var abi burada? <gasps> Lady ve dolar sıfır yedi. Abi bir dakika. Bu üç yüz üçün adamı, bu da Kopman'ın sevgilisi değil mi? Lan nasıl? Bir dakika, Lady yazdı, Lady yazdı. Yani bu, bu arkadaş yazdı arkadaşlar. Evet, iki aydır buradayız. Bu su öldürüyor. Biz atlayacağız. Karar verdik, git. Bu su öldürüyor mu? Git, biz gidelim. Sanırım abi burada artık var olmaktan sıkılmışlar. Lady left the game oldu. Dolar sıfır yedi de left the game oldu. İkisi de öldü abi. Bir dakika. Öncelikleri gördüm. Öncelikleri gördüm. üç yüz üç. Ne diyorsun lan? Senin yüzünden hepimiz bu yerlere kapatıldık. Senin yüzünden oldu. Dünyayı yönetmek istiyordun. Bak. Yönet. Kimse yok. Tek başına istediğini yapabilirsin. Benim Jujutsu'yu falan bulmam lazım abi. Savaş Entity üç kaz Entity üç yüz üç kazanmamalı. Böyle bitmemeli. Kaleye gezeceğim biraz daha. Peki abi zamanı durdursam?
O zaman tutmam ne işe yarayacak? Daha fazla aramama yarayabilir. Bak abi burada başka giyimli insanlar da var. Yukarı çıkacağım. Pardon, özür dilerim, özür dilerim. Bilgisayar var. Bilgisayar neyse boşver. Bu ne abi? Neyse bu abi başka bir zırh abi. Abo. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Burada ne var? Bir dakika. Folun, Folun. Folun burada. Burayı Folun, Folun yönetiyor. Belki de üç onlar da arkadaş. Burası neresi abi? Aha. Burada bir adamı tutsak tutuyorlar. Herhalde o da bekçi. Herhalde buradan çok tehlikeli. Tepede bakacağım, tepede. Neler var diye. Bir dakika, tepeden atlasam. Yok oğlum, ölüyordum. Mağarada bir şey, bir şey buluruz yani. Bilmiyorum. Oynarım girelim. Şu kılıcı ben alayım da. Belki biri bana saldırır. Yüce olsun o. Ne olur o olsun. İşte bu. Seni çok seviyorum. Bir dakika. Bu Yüce buraya kapatmışlar onu. Sarıldım. Git ve bir yanına kurtar. Arkadaşlar bitti. üç yüz üç kazandı. Bunu artık Yüce Usta da kapatıyor. Abi üç yüz üç kazandı arkadaşlar. beş dakika dolmak üzere. Ama ben doldurmayacağım. Dur zaman. Zaman doldu arkadaşlar şu anda. Baksanıza. Şu etrafı etkilemedi ama galiba görünmez bloklardan ötürü. Çıkamıyorum. Ama şu an içeride hiç kimse işitmiyor. Bir yana yana nereye üç yüz üç. Ulan üç yüz üç. Neyse içeri girelim. Lan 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 lan. Koş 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 koş. Topuk topuk ananı satayım. Bu ne? Lan bu ne? Çok arka arka topuk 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 topuk. Topuk. Çıkamıyorum çıkamıyorum. Gidemiyorum. Hayır. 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 Hem, hem bu bana şey yapamaz ki zaman dur. Evet. Elimdeki silah çok güçlü. Bir dakika lan. Bir dakika. E, o yukarıdaki herif az önce hareket etti. Bir dakika, o zamandan etkilenmiyor mu? Bir dakika bir dakika, benim bununla konuşmam lazım. Acaba Türk mü? Türkçe biliyor mu? Merhaba yazayım bakayım.
Ne? Robot. Olarak. Kim lan? Ne? Dört kıldı burada yık. He? Player öldü. Arkadaşlar zamandan etkilenmiyor. Oğlum çok güçlü bir şey o zaman. Neyse biz buradan gidelim. Biz buradan gidelim. Çıkış yok. Bir yana kurtarma. Bitti. Arkadaşlar sanırım final bölümünü izliyorsunuz. Hatta sanırım değil. Final bölümünü izliyorsunuz. Bir dakika lan. Benim Kodman envanterim değil mi? Kodman yok. Bir dakika. Toprak kutu yapsam nereye yapabilirim? Şurada oluştursam. Ha tamam. Ya tam da yerinde oluşturmuşum. Peki abi gidebiliyor mu? Hadi ne olur gidebileyim. Hayır ya. Neyse abi. En son envanterimde blok olsun, toplayayım bunları da. Bir dakika. Bir dakika, kendi bu koyduğum bloklarda yürüyebiliyorum. Hayır, geri dönemiyorum. Hayır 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 hayır, no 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 no, bir dakika. Şunu kırabilirim. Şu etraftakileri kırıp karşıya kadar ulaşamam ki. Hem bunu Yüce Usta da istediği gibi yapabilir. O niye yapmıyor? Evet. Çünkü buradan çıkmak imkansız. Hapishane bir yerine bunların hepsini toplasam bile karşıya yetişemeyeceğim. Bir dakika lan, benim karakter. Evet, en fazla buraya kadar. Bir dakika abi. Kırmızı eşek konsey işi. Buraya bir ev inşa edeceğim. Bundan sonra burada yaşayacağım o gibi. Şu an pek güzel olmayacak ama. Bir dakika, bir, bir fikrim var. Bir dakika, bir fikrim var. Ben kendimi çok yükseğe uçurup çok yükseğe. Bu şekilde çok yükseğe uçurup tepeye bıraksam. Mesela şöyle aşağıya düş, düşersem ölürüm buradan. Peki suya doğru. Bakın daha fazla gidemiyorum. Çok yükseğe çıkacağım. Belki orada yoktur. Yavaş yavaş dünya kayboluyor bakın. Yani dört yüz şurada bir yerdeydi az önce. Konsey karasını bir kere daha görmek istiyorum ama bitti abi.
İmkansız mı lan? Hadi ne olur suya. İşte bu. Bir dakika çıktım. Çıktım. Vallahi çıktım. Vallahi çıktım. Vallahi çıktım. Vallahi çıktım. Vallahi çıktım. üç yüz üç lan. Bir dakika, bu dünyada bir tek onunla benim varız. Lan bir dakika. Lan ne oluyor? Gerçekten imkansız. Suya geri döndüm. Açsın bana aç. Hiçbir şey. Ha, oraya gitmiş. Bu su da öldürüyor değil mi? Mutlu musun lan? Mutlu. Bir yol olmalı. Abi bir yol olmalı. İmkansız olamaz. Hiçbir şey imkansız değildir. Bunu herkes söylüyordu. Bu sunucuda karşılaştığım herkes. Bir şekilde şuraya ulaşmalıyım. Toprak yolu denen şeyi kullansam şuraya gitse biliyor mu bu? Bununla da gidemiyorum. Abi hiçbir şekilde şu yan bu yandan da olmuyor. Şu an yüksekten denesem toprak yol. Ha? Evet, gidemiyorum. Buradan oluştursam bir dakika. Ha, buradan gidemiyorum. Lan. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Dışarıya yıldırım atabiliyorum. Şuraya da atabiliyorum. Okey abi, şöyle bir toprak oluşturdum. Bir planım var. Ulan var ya, bu planım işe yararsa muhteşem olur. Mega yıldırım nerede abi? Mega yıldırımı ver bana. Burada. Ne olur işe yarasın. Şuraya atsam. Burası lan, bir dakika planım var. Abi eğer kendimi yakmatsam, suya düşersem otomatik oyun beni soğutmaya çalışacak. Evet. Bir dakika bir dakika buradan çıkabilirim. Buradan çıkabilirim ve buradaki herkesi kurtarabilirim. Abi şu an tüm sunucunun kaderi benim ellerimde. Cidden. Bak abi, konsey kalesi. Lan kurtaracağım lan. Her şeyi kurtaracağım oğlum. Dünyayı, bu evreni kurtaracağım. Şu an evreni tek kurtarabilecek insan benim. Yüce Usta, Okuzu, diğer herkes yok. Diğer konsey üyeleri öldü. Sanırım. Hadi ne olur. Ne olur şey yara. Ne olur şey yara. Ne olur şey yara. Ne olur şey yara. Hadi. Bir dakika. Başardık. Başardık.
Seni kurtaracağım Yüce Usta. Sizi kurtaracağım. Önce almam gereken bir intikam var. Çıktım, hala fark etmedi büyük ihtimal. Hala benim orada bir yerde olduğumu sanıyor. Hala uçtuğumu falan sanıyor. Belki de görmüştür uçtum. üç yüz üç. Bu tarihi yaz. Bugün öleceksin. Bugün üç yüz üç ile olan savaş bitecek. Tarihin en büyük savaşı başlıyor arkadaşlar. Uçmaya devam, uçmaya devam, uçmaya devam. Bir dakika, buraya kadar çıkabildim. Evet, orada, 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 orada. Bilerek attım kendime. Ben yanlış yer. Şurası. Şöyle yapsam. Buraya çıktım. Seni kırarsam üç yüz üç orada mı? Şurada olabilir. Nerede lan bu? Seni kırsam. Buraya atlayabilir miyim? Atladım. Ya yanlış yer. Gelsene. Abi şu anda işim zordu, işim zordu, işim zordu diyorum. Orada, orada, hala orada, hala orada. Gördü beni, fark etti büyük ihtimal. Beni fark etti büyük ihtimal. Ama abi. Ne oldu lan?
Mustafa, dolapta bir muz. Herkes muz yemek için can.
Paramparça oluyor.
Şuna bak, hiçbir şey yok içinde ya.
Paramparça oluyor abi. Paramparça oluyor, bir dakika.
Getireyim mi?
Paramparça oluyor. Yani üç ölmüş olmalı. Bu savaş bitmiş olmalı. Patlatabildiğim kadar patlatacağım. Her yere. Konsept. Oraları patlatabilir miyim? İstediğim gibi olmadı. Son kez. Lan kendime niye hasar veremiyorum bununla? Evet, bir uçağı var şurada bir yerde abi. Hep meşesi çıkmadı. Burada bir yerde kaybettik. Bitti arkadaşlar. Yolun sonu. Ne oluyor lan? Bir dakika. Kendimizi uçur. Kendimizi uçur. Kendimizi uçuralım. Son bir kez. Son bir kez uç abi. Son bir kez her yeri görmek istiyorum. Abi ölmeme bile izin verilmiyor dünyada.
Bak kendimi bununla yıkabiliyorum. Havada gidiyor yavaş yavaş. Bitti. Sanırım bitti. Buradan aşağı atlayıp öleceğim. Valla vazgeçtim lan. Lan lan bir dakika. Birini toprak yaptım. Birini toprak yaptım. Birini toprak. Ölmedim. Ölmedim. Kime toprak yaptım ben? Yukarıda birini toprak yaptım. Şurada bir yerde birini toprak yaptım. Siyah. üç yüz toprak yaptım. Yüce Usta. Herobrine. Daha kaybetmedik. Daha hiçbir şey bitmedi. Ne yapacağım? Ne olacak hiçbir fikrim yok. üç yüz ile Earl kapışıyordu en son. Onun nasıl bitti hiçbir fikrim yok. Bir yandan şu an ne yapıyorlar? Ne tür işkenceler yapıyorlar hiçbir fikrim yok. Ama hiçbir şey... Nasıl lan? Bir dakika, Kodman hayatta. Kodman hayatta. Kodman ölmedi. Bir dakika, oraya geri döneceğim. Oraya geri döneceğim. Ve yok edeceğim. Kurban evren arkadaşlar burası. Üçüsü şurada. Acaba bu binalarda mı? Umurumda bile değil. Biliyor musunuz? Umurumda bile değil hiçbiriniz. Bobby buraya gelecek ulan. Bobby buraya gelecek. Bobby'yi buraya getireceksiniz. Beni delirtmeyeceksiniz. Bobby buraya gelecek. Gelecek dedim lan. Öyle ölürsünüz. Bana Bobby'yi getirin. Arkadaşlar sizin için o kadar uğraştım. Çok güzel bir içerik yaptım. Like abone olmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Bye bye.